Evet, şimdi Frigo'yu analiz etmeye başlayacağız değerli arkadaşlar. Ekranda Frigo'nun grafiği var. Hızlıca check-up'ına bakalım o zaman. Frigo'nun. Frigo Pakkı'da. Evet, şurada da hemen Frigo'yu yazalım. Evet, şurada da Frigo'yu yazalım arkadaşlar. Başka bir kazaya kurban gitmeden bu yayını inşallah tamamlamak istiyorum. Peki. Ama bu arada az önce mesela 5-6 kişi izliyordu. Şimdi 14 kişi oldu. Ali Umut Bey hoş geldiniz. <laughs> Demek yayını kapatıp açınca YouTube'da bir algoritma mı çalışıyor arkadaşlar? YouTube herhalde etraftakiler diyor ya garibim şu adamın yayınına gidin. Bu adam sürekli yayını kopup duruyor. Bir destek verin. Hadi arkadan ittirelim arkadaşlar falan. Öyle bir şey var mı ya? Varsa da vallahi bravo YouTube'a. Evet, Frigo'nun sahibi Ali Umut Bey, Özge'ye istemişsiniz tabii ki. Bakalım hemen. Hızlı geçelim o zaman arkadaşlar. Çünkü yine hisse yazmaya başladık. Teoman Bey hoş geldiniz. Türk Traktör. Tabii ki efendim. Hemen alta ekledim sizinkinde. Ya bir arkadaşımız vardı az önce hocam şuna bak falan dedi ama hangisiydi o? Evet yok seçkin. Mesut Bey. Mesut Bey burada mısın? Tekfen'e bakacağım ya. Sen yazmışsın da. Mesut Bey inşallah buradasındır. Evet, Frigo arkadaşlar A1 Kapital malın sahibi, iş yatırım, garanti, HSBC, ziraat şeklinde zaten son baktığımız şekilde devam ediyoruz. 84 bin liralık bir para girişi var. 18.16'da şu an fiyatımız. <clears throat> Bankof 44 bin civarında bir lot almış 17.12 maliyetle. Güzel. Bankof hala buradan da satmıyorsa demek ki bir şey bekliyor. Buradan bir beklentisi var. 17.12'de maliyeti var. 17.25 yatırım finansın bizim Merkür 16.84 garantinin var. Yapı kredinin var. Bakalım vakıf satmış arkadaşlar. Ziraat, iş yatırım. Yani malın sahipleri çok bir şey satmamış arkadaşlar. Malın içerisindeler hala öyle sayılır. Böyle bir baktığımız zaman şurada Bankof'u görüyor olmamız güzel bir şey. Fakat lot sayısı az. Yılbaşından bu yana %15 civarında bir değer kaybı var arkadaşlar. Yok yok Aydın Bey, Gözde'yi unutmadım. Altta bakacağım, ona da hızlı bir şekilde bakacağım. Ama bakın 2019'da yani yaptığı prime bakın. %662 oranda prim yapmış. Geçen yıl %200'e yakın prim yapmış. Dolayısıyla Frigopak biraz hani beklenti var burada, güzel. Demek ki beklenti yukarıya doğru genişliyor.
Eylül ayından başladığı günden bu yana %8'lik bir primi var. PD'si 3.46, FK'sı 11.65 arkadaşlar. Halka açıklığı %64, net karı 3 milyon 650 bin son çeyrekte. 7 milyon daha civarında bir şey var, senedi var. Peki Frigo'nun kayıtlı grafiği vardı zaten önümüzde. Şurada hatırlayacaksınız arkadaşlar. Şu 16 kaçtı burası? 17.02 çok önemli demiştik. Bu 17.02'nin altına sarkmamalı demiştik. Altında bir gün kapanış aldı, iki gün kapanış aldı. Üçüncü gün almadan tekrar üstüne güzel bir hareketle devam etti. Bu güzel bir şey. En azından şu 17.02'nin üzerinde kalıyor olması bizim için çok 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 büyük artı. Zaten Bankof'un da hemen hemen maliyetleri o bölgeye yakındı. Az önce hatırlayacak olursanız arkadaşlar. Fakat şurada yukarıda 19.40'da bir direnç seviyemiz vardı. Bunun üzerinde açıp altında kapatması hiç hoş bir şey olmadı. Yani bunu da ben şuna bağlıyorum. Bankof, şimdi biz alım satımları da toplam elinde kalanları görüyoruz ya. Yani belki Bankof burada elindeki malın çoğunu burada boşaltmış olabilir. En son elinde 44 bin lot civarında bir şey kalmış veya diğer aracı kurumlar da bunu yapmış olabilir arkadaşlar. Ama şurada hacimli bir şekilde 95 milyon hacim var arkadaşlar. Bakın burada da 25 milyon hacimli bir şekilde malı 20-50 bölgesinden 20 bölgesinden birilerine verip aşağı gelmesi hiç etik bir davranış değil. Fakat biliyorsunuz borsada etik çok da çalışmıyor. En kısa vadede al konumunda ve pozitif. Burada takip edeceğimiz yine orta vadeli rakam 17.02. Bunun altına gelmediği ve kalıcı olmadığı sürece herhangi bir sorun gözükmüyor Frigo'da. Peki yakında hareketi nasıl olur? Peki bu bölgeden toplanır mı? Bu bölgeden de toplanır. Yani 17.02'nin altında kalıcı olmadığı sürece, bakın şu bölgenin altında kalıcı olmadığı sürece toplanır. Çünkü neden? Eğer altı inecek olursa şurada gap'ler de var. Bu gaplere doğru koşar bu defa. Yani gaplere doğru koşma riski olduğu için Frigo'nun 17.02'nin altında kalmaması gerekiyor hiçbir şekilde arkadaşlar. Evet. Bunu özellikle ifade edelim. Peki Frigo ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Kısa vadede şurada bir hareket bekliyorum. Yine zaten her zaman olduğu gibi şu bölgede bir hareket yapmış. Şu hareketi yine belki buralarda yapabilir. Peki şöyle bir hareket yapmaz mı? Şöyle bir yukarı doğru hareket yapmaz mı? Yakın vadede gözükmüyor. Yani gördüğüm kadarıyla. Hatta şu hareket bile, hani şu hareket güzel ama Yani şu hareket yani bu şekilde olması güzel değil. Bu beni şaşırttı biraz. Yani bu şekilde çıkmasına da ben şaşırdım işin açıkçası. Bakın şurada arkadaşlar. Bu şekilde çıkmasına da ben şaşırdım. Bu şekilde inmesine de şaşırdım. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ve hacimsiz yükselip hacimli düştü. Bu kötü. Bakın şuradaki hacme bakın arkadaşlar. Değil mi? Şu hacim 5 milyonluk bir hacim. Ayın ikisi. Şurası da ayın 3'ü 95 milyonluk bir hacim. Yani onun için şu an kısa vadede çok da umutlu değiliz Frigo'da arkadaşlar.